Ünlü şarkıcı Alişan ve Buse Varol çiftinden üzücü haber geldi. Ünlü çiftin evliliğinde sular durulmuyor. Alişan'ın doğum günü gecesi yaşanan kriz sonrası eşi Buse Varol tarafından eve alınmadığı iddia edildi. Ünlü sanatçının açıklamaları sosyal medyada gündem oldu. iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturan Alişan ve Buse Varol'un evliliği zaman zaman yaşadıkları krizlerle magazin gündeminde yer alıyor. Son olarak Alişan'ın katıldığı bir programda yaptığı açıklamalar çiftin geçmişte yaşadığı bir gerilimi yeniden gündeme taşıdı. Doğum günü gecesi yaşanan olayların ardından ünlü şarkıcının geceyi ev dışında geçirmek zorunda kaldığı iddia edildi. Alişan bir televizyon programına katılarak eşi Buse Varol'la geçmişte yaşadığı bir olayı anlattı. Ünlü şarkıcı Buse Varol'un doğum gününü unuttuğunu ve bu gece arkadaşlarla vakit geçirdikten sonra eve döndüğünde kapının açılmadığını söyledi. Alişan saat sıfır iki sularında eve döndüm ama kapı açılmadı. Dışarıda kaldım. O geceyi unutamam diyerek yaşadıklarını anlattı. Ünlü sanatçı yaptığı açıklamada hatasını kabul ederek resmen eşeklik ettim ifadelerini kullandı. Yeni evli oldukları dönemde yaşanan bu olayın büyük bir kırgınlığa yol açtığını belirten Alişan, ertesi gün barıştıklarını ancak o geceyi asla unutamadığını vurguladı. Alişan'ın bu açıklamaları sosyal medyada geniş yankı bulurken ünlü çiftin arasındaki gerilimle ilgili çeşitli iddialar ortaya atıldı. Çiftin son dönemde ilişkilerinde sorun yaşadığı iddiaları daha önce de gündeme gelmişti. Alişan ve Buse Varol'un tanışma hikayesi iki bin on yedi yılında yayınlanan Dostlar Mahallesi dizisinin setinde başladı. Aynı projede rol alan ikili kısa sürede aşk yaşamaya başladı ve ilişkilerini kamuoyuna duyurdu. Çift altı Mayıs iki bin on sekizde İstanbul'da görkemli bir düğünle evlenmişti. Nikah töreninde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan da yer alırken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çiftin nikah şahitliğini yapmıştı. Bu açıklamaların ardından çiftin evliliğinde yeni bir kriz olup olmadığı merak konusu oldu. İkili daha önce de ayrılık iddialarıyla gündeme gelmiş ancak bu söylentileri yalanlamıştı. Magazin dünyası ve hayranları şimdi Alişan ve Buse Varol'dan gelecek açıklamaları bekliyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.
E tabii biz de her karı koca gibi tartışıyoruz. E, ama tartışmalarımızın çoğu genelde yani yüzde doksanı diyeyim çocuklarla ilgili şeyler işte. Ben izin veriyorum, o izin vermiyor ya da o izin veriyor, ben izin vermiyorum. Böyle hani şey hani onu yapsın, bunu yapmasın, onu öyle desin, bunu böyle desin. Genelde kötü polis benim evde. Bence çoğu evde de anneler galiba öyle. Babalar bir tık daha yumuşak oluyor. Ee, bizim tartışmalarımız bu yüzden oluyor. Zaten çok uzatmadığımız için hani geri adım atma vesaire böyle şeyler çok yaşanmıyor ama biz Alişan'la böyle tartıştığımız ya da atıyorum küstük böyle bir iki saat göz göze gelip bir anda gülmeye başlıyoruz ve kendiliğinden zaten otomatik olarak e, barışmış oluyoruz. Öyle bir birbirimize bakınca kendimizi tutamayıp gülmelerimiz meşhur. Allah da ağzımızın tadını inşallah hiç bozmasın. Tartışmalarımız hep böyle küçük şeyler yüzünden olsun hepimizin.
Ee, hiç baş edemediğim, çok zorlandığım, çok sıkıntıda olduğum zamanlar tabii ki oldu. Her insan gibi benim de. Önemli olan bence bununla e, nasıl baş edebildiğimiz ve gerçekten kendimizi o durumun içinden nasıl kurtarabildiğimiz. Yani ne olursa olsun bence e, hayatta ölümün dışında her şeyin bir çözümü var. Sadece ölümün çözümü yok. Bu yüzden böyle en zor zamanlarımda bazen ağlarım, bazen içsel böyle kendimi dinlerim, dua ederim, e, kendi kendime anlatırım. Ama mutlaka bir çıkış noktası Allah gerçekten insana veriyor bence. E, bu en önemli şey. Ben böyle çok sıkıntıda olduğumda bir kendimi sorgularım. Acaba birazcık böyle maneviyattan uzak mı kaldım? Ne oldu? E, nerede yanlış yapıyorum diye ve e, bir şekilde çıkış yolu buluyor insan. Yeter ki isteyelim, kendimizi teslim edelim. Evet, kilo aldım arkadaşlar. Yani aslında böyle kilo olacağımı bile bile bıraktım biraz. Öyle bir dönemdeyim. Bırakmıştım. Şimdi tekrardan normal e, sağlıklı beslenme ve spora geri döneceğim inşallah. Ama benim böyle bir dönemim oluyor her sene. E, böyle bir ara bırakıyorum. Bir üç dört ay yiyorum, yiyorum, yiyorum. Şuursuzca. E, hiç düşünmüyorum. Çünkü bence vücudumuzun, yani en azından ben kendi adıma konuşayım. Vücudumun benim böyle bir şeye ihtiyacı oluyor ve inanın o yedikten sonraki tekrar spora ve diyete dönme kısmım çok daha güzel oluyor. Vallahi yüzüme hiçbir işlem yaptırmadım arkadaşlar. Zaten ben öyle çok fazla e, işlem yaptıran biri de değilim. Hayatımda iki kez dudak dolgusu yaptırdım. E, iki üç kere de botoks yaptırdım. Onun dışında yüzümde hiçbir şey yok. E, sadece gece yatarken temizlemeye çok özen gösteriyorum ve asla temizlemeden cildimi uyumuyorum. E, bakım kremlerimi sürüyorum. Sabah uyandığımda da aynı şekilde ve gerçekten e, bu şekilde bu ritüelleri devam ettirdiğinizde cildiniz aslında toparlıyor ki benim cildim biliyorsunuz e, uzun zamandır takip edenler bilir, rozealarım var. Buralarımda böyle zaman zaman kızarıklıklar çıkıyor. E, ama yine de şu an bu aralar bence de güzel. Teşekkür ederim. E, bu sesimle ilgili bayağı bana gerçekten hem soru hem yazı böyle geliyor. Aslında normal kendi sesim tabii ki böyle bir çatallı, böyle bir kısık bir sesim var. Ama zaman zaman da kısılıyor. O zaman daha da bence böyle şey, hmm, yani ben beğenmiyorum. Güzel olmuyor. Ama çok fazla sesinizi işte çok beğeniyoruz, ses tonunuz çok güzel diyenler var. İşin ilginç tarafı Eliz'in de sesi benim gibi arkadaşlar. Yani onun da böyle bir kısıklık, onun da böyle bir konuşurken kısılan çatallı bir sesi var. Çok enteresan. Ee, mesela onunkini beğeniyorum. Belki böyle hani çocuğum olduğu için ama kendimde hani böyle şeyim, niye sesim kısık benim ya falan diye sorguluyorum bazen ama artık alıştım bu çatallı ses tonuma. Ee, teşekkür ederim siz de beğendiğiniz için.
Saçlarım kızılımsı mı? Vallahi bilmiyorum. İpek Toş. Yani bir tık daha koyu oldu sanki ama zaten benim dip boyada genelde böyle oluyor. Önce bir koyu, ondan sonra iki üç yıkamadan sonra akıyor, açılıyor. Öyle ben beğendim. Bu arada e, harika sorular var ama hepsini cevaplayamayacağım çünkü çok güzel bir çekim yapacağım. Şimdilik bu kadar yetsin. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bu arada e, soruların dışında da acayip güzel şeyler yazanlar var. Onlar için de ekstra hepinize teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Şimdi bunu soran takipçim, hemen yanıtlıyorum. Yani gün içinde o kadar fazla e, şeyle meşgul oluyorum ki yani hobi mi denir artık, e, boş işlerle uğraşmak mı denir bilmiyorum. Mesela e, annemin evinden sehpalarını getirdim. Kendi evim için onları boyayacağım. Mesela bu benim için bir hobi. Ben inanılmaz keyif alıyorum e, bir şeyleri boyarken ya da bir şeyleri dönüştürürken. Bu benim en büyük hobim. Onun dışında e, çocuklar uyuduktan sonra özellikle kitap okumayı çok seviyorum. Kendimle böyle baş başa olmayı, e, zaten kahve içmeyi biliyorsunuz, bunu söylememe gerek yok. E, onun dışında başka düşünüyorum. Yazı yazmayı çok severim. E, mutlaka böyle başucumda bir defterim vardır ve yıllardır yazdığım defterler vardır. Her anımı, her yılımı tekrar geriye dönüp okumak da benim en büyük hobilerim arasında. Böyle.